Merhaba kedi sever dostlarım. Bugün sizlere Anadolu'nun yerli hazinesi Van kedilerinin beslenme sırlarını anlatacağım. Şu an yanımda mavi gözlü bir Van kedisi olsaydı muhtemelen hemen söyle mama kabım nerede bakışları atıyor olabilirdi. Van kedisi beslenmesi diğer türlerden biraz farklı. Çünkü bu kediler aktif, zeki ve suya bayılan bir tür. Benim ten, yani kendi tecrübelerime göre doğru beslenme programıyla tüylerinin ipeksi parlaklığı ve enerjik yapısı korunabilir. Van kedisi beslenmesinde en önemli beş altın kuraldan bahsedeceğim şimdi sizlere. bir. Yüksek protein şart arkadaşlar. Van kedileri avcı genlerine sahip olduğu için en az yüzde kırk protein içeren kaliteli kuru mama veya taze tavuk, balık ile besleyebilirsiniz. Kendi deneyimim olarak haftada iki kez haşlanmış tavuk göğsü veriyorum. Gözlerindeki o mutluluk pırıltısı gerçekten görülmeye değer. iki. Su tüketimi çok önemli arkadaşlar. Suya olan düşkünlükleri de ünlüdür zaten bu kediler. Büyük ve geniş su kapları kullanın. Hatta birkaç farklı noktaya konumlandırın bu kapları. Ya benim kendi Van kedim musluktan damlayan suyu bile içmeye bayılıyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Omega üç ile parlak tüyler. Van kedisinin beyaz ipeksi tüyleri için mutlaka somon yağı veya omega üç takviyeli mamalar kullanın. Balık yağı dozunu fazla abartmayın. Aşırısı ishal yapabilir. Ödül mamalarını akıllı kullanın. Zekaları yüksek olduğu için eğitimde ödül mamaları kullanabilirsiniz. Ben şahsen tırnak kesimi sonrası kurutulmuş tavuk parçalarıyla ödüllendiriyordum. beş. Süt efsanesini unutun arkadaşlar. Laktoz intoleransı olabilir. Kedi sütü veya laktozsuz süt tercih etmenizde fayda var. Özellikle Van kedileri hızlı yemek yer. Mide sorunlarını önlemek için yavaş yemek kapları kullanın. Siz Van kedisi besliyor musunuz? Yorumlarda en sevdikleri mamaları belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.